Gelecek bölüm, hikayenin bir anlık hatanın bütün hayatı değiştireceği karanlık ve geri dönüşü olmayan bir eşiğe sürükleneceğine işaret ediyor. Adil Koçari, sadece fırtınaları korkutmak ve geri adım attırmak için patlamayı emir vermişti fakat Esme'nin içeride olduğunu öğrendiği an dizlerinin bağı çözülmüş, tüm kibri bir anda yerle bir olmuştu. Alevlerin arasında sıkışıp kalan Esme son anda dışarı çıkarılmış olsa bile o sahne, Adil'in zihninde ömür boyu silinmeyecek bir yara olarak kalacaktı. Hastanede doktorun, durumu son derece kritik, sözleri kalbine saplanan bıçak misali onu tamamen dağıtacak ve tam o anda tüm inatlarını, öfkesini ve gururunu bir kenara bırakarak Eleni'yi çağırmak zorunda kalacaktı çünkü Esme'yi hayatta tutabilecek tek umudun o olduğuna kesin olarak inanacaktı. Gerçeği bilmeyen fakat içten içe anlam veremediği bir bağ hisseden Eleni tereddütsüz gelirken, onu ölmeye bırakmayacağım, sözleri tüm kareyi duygunun, kaderin ve acının zirvesine taşıyacaktı. Eleni'nin dokunuşunda saklı olan tanıdık sıcaklık, henüz adını koyamadığı anne-kız bağının gizli yankısı, ilerleyen bölümlerde gerçeklerin kapısını aralayacak ilk çatlak olacaktı. Öte yanda Şerif'in içinde büyüyen öfke artık yalnızca kırgınlık değil, açık ve ilan edilmiş bir savaş haline dönüşmüştü. Patlamayı sadece düşmanlık değil, ailesine yapılmış en ağır hakaret ve varoluşuna atılmış bir kurşun olarak görmekteydi. Hem Esme'nin hem Zarife'nin yaralanması, onun intikam ateşini katbekat körüklemiş, bu kez yalnızca Adil değil bütün Koçari ailesi hedef alınmıştı. Adil ne kadar pişmanlık içinde kıvransa da Şerif'in öfkesinin önüne ne vicdan ne de merhamet geçebilecekti. Sosyal medyada dolaşan ve kimi Esme'nin ölümünü, kimi Zarife'nin mucizevi dönüşünü anlatan söylentiler ise gerçeği yansıtmaktan uzaktı çünkü ikisi de yaşayacak fakat yaşamla ölüm arasındaki bu keskin sınırda verdikleri mücadele hikayeyi daha da çarpıcı bir hale getirecekti. Senaristler bu defa ölüm kartını değil, hayatta